Selamünaleyküm. DHBT Hocam kanalıma hoş geldiniz. DHBT, ÖABT, MBSTS, AOF sınavına hazırlanan kardeşlerime yönelik çıkma ihtimali olan soruları çözüyoruz. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Hazreti Ömer zamanında Kufe kadılığına atanmıştır. Şureyh unvanıyla tanınır. Emevi hükümdarı Abdülmelik devrine kadar 60 yıl görevinde kalmıştır. Hakkında bilgi verilen kişi hangisidir? Seçeneklere baktığımız zaman Şureyh bin Haris el-Kindi'yi görüyoruz. B seçeneğinde cevabımız bu olacak. Hazreti Ömer devrinde Kufe kadılığına tayin edilen ve Emevi hükümdarı Abdülmelik'in iktidara gelişine kadar 60 yıl görevde kalan kadı Şureyh unvanıyla tanınan Şureyh bin Haris el-Kindi'dir. Yukarıda bahsedilen dönem İslam ülkesi vilayetlerine ilk kez kadılar tayin edildi. Bildiğimiz şekildeki hapishane onun döneminde ortaya çıkmıştır. Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi için onun döneminde ülkenin her köşesine mektepler açılmış ve maaşlı öğretmenler tayin edildi. Bu bahsedilen dönem Hazreti Ömer dönemidir radıyallahu anh. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün seriye ve gazvelerinde, hatta hicret yolculuğunda bile bayrak ve sancak kullanmıştı. Bayrak beyaz renkte, sancak ise siyah renkte idi. Ukab adını taşıyordu. Ukab ne anlama gelmekteydi? Ejderha, kartal, güvercin, yılan, örümcek. Evet, cevabımız hangisi hocam? Harikasın. Kartal değil mi? Kartal anlamında kullanılıyordu. Aşağıdaki şehirlerden hangisi Irak'ta böyle ortaya çıkmıştır? Hazreti Ömer değişen şartları göz önüne alarak düzenli, daimi bir ordu kurmaya karar verdi. Askeri divan kuruldu. Askerler, şehirler, garnizonlar kuruldu. Emsar adı verilen bu şehirler merkeze uzak, sınırlara ve harp sahalarına yakın yerlerde kuruldu. Askerler aileleriyle birlikte bu korunaklı şehirlere yerleştirildi ve hem kendilerinin hem de eş ve çocuklarının güvenlikleri sağlandı. Savaş sırasında askerler cepheye gidiyor, aileleri bu şehirde kalıyorlardı. Şehirlerden hangisi Irak'ta böyle ortaya çıkmıştır? Evet, Irak'ta kurulanı arayacağız hocam. Buna dikkat edelim. Kufe ve Basra, evet bunlar Irak'ta kurulmuştur. Fustat şehri Mısır'da kurulmuştur. Cevabımız o zaman A seçeneği olacak. Hazreti Ömer değişen şartları göz önüne alarak düzenli, daimi bir ordu kurmaya karar verdi. Askerler için Fustat, Basra ve Kufe gibi askeri şehirler, garnizonlar kuruldu. Mısır'da Fustat, Irak'ta Kufe ve Basra şehirleri böyle ortaya çıkmıştır. Savaş sırasında askerler cepheye gidiyor, aileleri bu şehirlerde kalıyorlardı.
Hangileri seriyelerin görevidir? Bakalım, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat katılmayıp bir sahabenin komutası altında gönderdiği askeri birliklerin hareketine biz seriye diyorduk. Buna göre asker toplamak, baskınlar düzenlemek ve düşmanın neler yaptığını öğrenmek. Bunlardan hangisi seriyenin görevidir? Bunların, seriyelerin görevi asla savaşmak değildi hocam. Neydi? Düşmanın neler yaptığını öğrenmek, düşman hakkında bilgi toplamaktı. Sadece cevabımız 3 olacaktı. Müslümanların güvenliğine çok önem veren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazı tedbirler aldı. Medine'ye yakın kabile reisleriyle anlaşmalar imzaladı. Müşriklere gözdağı vermek ve kontrol etmek amacıyla Mekke-Şam ticaret yolu gibi stratejik önem taşıyan bölgelere seriyeler gönderdi. Seriyede bulunanların görevi savaşmak değil, neydi? Düşmanın neler yaptığını öğrenmekti diyebiliriz. Bu parçada sözü edilen arazi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Sakife toplantısında Hazreti Ebu Bekir halife seçilince Hazreti Ali 6 ay kadar geç biat etti. Bu sırada Hazreti Fatıma'nın Hazreti Peygamber'in arazi mirasını talep etmek üzere Hazreti Ebu Bekir'e başvurdu. Ancak Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin biz peygamberler miras bırakmayız, bizim bıraktıklarımız sadakadır sözünün nakledilmesi üzerine bu talep karşılanmadı. Hazreti Ebu Bekir'in miras olarak vermemesi araya soğukluk girmesine neden olmuştu. Bu parçada sözü edilen arazi aşağıdakilerden hangisidir? Sevat, Hayber, Fedek, Tebük, Vadil Kura. Evet, Facebook sayfamdaki hocalarımın hemen hemen tamamı doğru cevabı bildiler. Cevabımız Fedek olacaktı. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem komutasında bir gazve düzenlendi. Bu gazve hangisidir? Evet, hangi olay üzerine hangi gazve düzenlenmiş bir okuyalım. Adal ve Kare kabilelerinden bir heyet Medine'ye Hazreti Peygamber'e gelerek kabilelerine İslam'ı öğretecek bir heyet göndermesini istediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber'in gönderdiği 10 kişiden oluşan ekip Mekke ile Usfan arasında Hüzeyl kabilesine ait Reci suyuna vardıklarında Hüzeyl kabilesinin bir kolu olan Lihyanoğullarından 100 kadar silahlı bir birlik yanlarına gelerek kendilerini esir alıp Mekke müşriklerine satacaklarını söylediler. Heyet mensuplarından Hubeyb bin Adi, Abdullah bin Tarık ve Zeyd bin Desinne dışındakiler teslim olmayı reddederek müşriklerle çarpışmaları sonucu şehit edildiler.
Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem komutasında bir gazve düzenlendi. Bu gazvenin adını soruyoruz. Beni Lihyan, Tebük, Evtas, Huneyn, Beni Müstalik. Evet, dikkatli hocalarım hemen Lihyan oğullarından yola çıkarak bunun Beni Lihyan gazvesi olduğunu söylediler. Onları tebrik ediyorum. Bu parçada sözü edilen olay hangisidir? Medinelilerle Emeviler arasında cereyan etmiştir. Halife Yezid bir orduyu Medine'ye yolladı. Meydana gelen çatışma nedeniyle Medine 3 gün boyunca yağmalandı. Müslim bin Ukbe'ye acımasız tutumundan dolayı kendisine Müsrif lakabı verilmiştir. Bu parçada sözü edilen olay Kerbela, Balatü Şehade, Harre, Merci Rahıt ve Deyrül Cesalik. Belki de bunları yeni duyuyorsun hocam. Ama bu kavramları benim videolarımı takip edersen Allah'ın izniyle bu kavramların hepsine aşina olacaksın ve bu tür soruları kaçırmayacaksın. Bunun cevabı Harre olacak. Harre olayı diyoruz biz bu olaya. Bu parçada sözü edilen olay Harre olayıdır. Bu hadis edebiyatı türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kaynağı belirtilmeyen ve sıhhat durumu bilinmeyen hadisler için müstakil çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalarda söz konusu hadisin durumu ortaya konulmuştur. Iraki'nin Gazeli'ye ait İhya-i Ulumuddin adlı eserdeki hadislerle ilgili kitabı bu türün önemli bir örneğidir. Bu hadis edebiyatı türünü soruyoruz. Bunun cevabı tahriç olacaktı. Tahriç hadis ilminde iki farklı anlamda kullanılmıştır. Birincisi, rivayet dönemi olarak kabul edilen ilk 4 asırda bir kimsenin bir hadisi sözlü veya yazılı olarak ilk kaynaklarından alıp senediyle birlikte eserine almasına tahriç deniyordu. İkincisi ise sonraki dönemlerde bir hadisin veya bir kitaptaki hadislerin temel hadis kaynaklarındaki yerlerini tespit ederek değişik açılardan tenkidini ve değerlendirmesini yapmak manasında kullanılmıştır. Tıpkı İhya-i Ulumuddin'deki hadisleri tenkit etmeleri, değerlendirmeleri gibi diyebiliriz. Yukarıda sözü edilen rivayet kusuru aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? Vehim, yani yanılma sonucu meydana gelen hadis kusurudur. Ebu Musa el-Eşari yerine vehim sonucu yanlışlıkla Ebu Berde el-Eşari yazarak senette rivayet edeni yanlış yazmak buna örnektir. Yukarıda sözü edilen rivayet kusuru hangi kavramla ifade edilmektedir? Tashih, tahrif, illet, ihtilaf, ızdırap. Evet, bunun doğru cevabını Facebook sayfamda alamadım. Bunun cevabı hocam illet olacaktı. İllet ağırlıklı olarak hadisin senedinde olmakla birlikte metninde de bulunabilir. Metinlerdeki fark edilmesi güç kusurlar metindeki illet kısmına girer. Senetteki illetler aslında rical ilminin sahası içine girer. Fakat illetli hadisler konusu muhaddisler tarafından çok önemli görüldüğünden bu konuda müstakil kitaplar yazma gereği duymuşlardır. Bu yüzden illet konusu hadis ilminin ayrı ve müstakil bir alt dalı olarak kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsan DHBT Hocam kanalına abone olmayı unutma. Bildirimlerini açarsan bu tür videolardan haberdar olursun. Yorumlarını bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.